Arkadaşım Hakan Gök'le birlikte sizlerin de katkılarıyla, değerli konuşmacılarımızın katkılarıyla kursu tamamlayacağız. Tabii pandemi nedeniyle iki yılı aşkın bir zamandır toplantı, kongre yapmadık. Eski alışkanlıklarımızı yavaş yavaş tekrar kazanıyoruz ama bize maliyeti maskeli yaşamak oldu. Konuşmacılarımız maskelerini konuşurken çıkartırlar. Böylece daha iyi anlarız. Dudaklarından ve boğukluk olmadan daha iyi anlarız. Oturan meslektaşlarımızın ise, dinleyenler ise tercihen maskeli olacaklar. Salon biraz küçük. Çok bunalan bir süreliğine çıkartır ama genelde maskeli olmakta fayda var. Ben sözü Sayın Doktor Hakan Gök'e bırakıyorum. Hakan, buyur.
Hoş geldiniz sayın meslektaşlarım. Ee, hemen biraz geciktik. Hemen konuşmalara başlayalım. Ee, ilk konuşma e, Profesör Doktor Selin Kapan Cerrahi Anatomi anlatacak bize. Buyurun.
Şimdi e, inguinal bölge, kasık bölgesi dediğimiz yer neresidir? Kısaca hatırlayalım. E, spina iliaca anterior superior'dan pubise ve aşağıda da uyluğa kadar olan bölgesi karın duvarımızın. E, bu bölgede karın duvarının en zayıf bölümü olan miyopektineal açıklık var ki e, fıtıklar buradan çıkıyor. E, potansiyel fıtık bölgeleri bu alanlar. Yaşam boyu e, fıtık olma riski kadınlarda yüzde üç, erkeklerde ise yüzde yirmi yedi ve e, bu kasık fıtıkları tüm karın duvarı fıtıklarının yüzde yetmiş beşini oluşturuyor. Bu kasık bölgesinde bizim için önemli olan ve devamlı benden sonraki konuşmacılarda da duyacağınız işte birkaç tane oluşum var. E, asistanlığımızın başında ya da tıp öğrenimimizde işte Sobotta'dan ya da anatomi derslerinden böyle öğreniriz ama sonra asistanlığa başladığımızda ilk girdiğimiz fıtık ameliyatında bize en komplike ameliyatmış gibi gelir. Yani bana öyle gelmişti. Yaptığım ilk iki üç e, fıtık ameliyatlarında e, hiç ne, neresi neresidir o kitaplarda gördüğümüz yerlerle alakası olmayan şekilde gelmişti. Ama tabii zaman içinde yaparak buna alıştık. Sonrasında bin dokuz yüz doksanlarda laparoskopik kasık fıtığına, yani laparoskopinin e, bütün ameliyatlarda olduğu gibi fıtığa da girmesinden sonra bu sefer de içeriden bakmaya başladık. Ama yine e, özünde birkaç tane ligaman, birkaç tane delik ve birkaç tane e, işimiz. Burada e, önemli olan e, inguinal ligaman en çok duyacağımız, belki de kafamızı çok karıştıran işte aynı oluşuma birden fazla isim Poupart bağı diğer ismi. Eksternal oblik kas fasyasının kalınlaşmış alt kenarı. Ee, onun e, pubise birleştiği yerde lakunar ligaman, inguinal ligamanın en iç kısmından çıkıyor ve pektineal ligamana bağlanıyor. Lacuna vasorum dediğimiz e, damarların geçtiği boşluğun iç duvarını yapıyor. Pektineal ligaman dediğimiz Cooper ligamanı da lakunar ligamanın yine uzantısı ve pubik kemiğe yapışan kalın bir ligaman. Kas yapısına baktığımızda e, karın duvarının kaslarının genellikle aşağıda kasık bölgesinde aponevroz oluşturmasıyla e, buradaki bağlarımız oluşuyor. Damarları e, iliak externa'nın iliak externa femoral oluyor. Yukarısında da epigastrik damarlar çıkıyor. Yine venler de bunu takip ediyor. Şimdi karşıdan baktığımız zaman, karın duvarına karşıdan baktığımız zaman obliquus externus kasının aponevrozu aşağı kasığa doğru geliyor. Önemli oluşumları yine yani şöyle bir hatırlayalım diye gösteriyor, gösteriyorum. Böyle uzun uzun anlatmayacağım, merak etmeyin, çok sıkılmayacaksınız. Ee, bu externus abdominus'un aponevrozu aşağıda e, ligamentum inguinale'yi oluşturuyor. E, bu ligamentum inguinale'nin yanında inguinal kanal dediğimiz bizim e, tıp öğrenimimizin başından TUS'ta sonra bütün cerrahi sınavlarda hiç peşimizi bırakmayan e, inguinal kanal var. Bunun duvarlarını devamlı sorarız ama bu inguinal kanal böyle bildiğimiz böyle bir görüntüsel bir kanal değil. Aslında hepsi izafi diğer oluşumların e, komşuluklarıyla oluşan bir şey. Birazdan daha detaylı inguinal kanalı da göstereceğim. İnguinal kanalın içeride daha karın içinde olan iç halkası var ki indirekt inguinal herniler buradan ge- gelişiyor. Bir de dış halkası var, pubise yakın olan. Bu bölgede Hasselbach üçgeni var. Birazdan yine onu detaylı olarak göstereceğim. E, demin bahsettiğim e, lacuna vasorum'dan geçen arter ve ven femoralis, bunlar önemli oluşumlarımız. Bu e, birazdan meslektaşlarımın anlatacağı fıtık tamirlerinde özellikle dikkat edeceğimiz, görmeyeceğimiz ama hep dikkat edeceğimiz oluşumlar. Bu dışarıda oblik kas fasyası soyulmuş görünüme yine karşıdan baktığımızda rectus abdominis e, arter ve epigastrik inferior. Bunlar rectus kası içinde yukarıdan gelen e, dallarıyla, e, superiorlarla anastomoz yapıyorlar. E, yine e, Hasselbach üçgeni dediğimiz medialde rectus kasının, e, aşağıda inguinal ligamanın, e, lateralinde de e, epigastrik damarların oluşturduğu Hasselbach üçgeni yine bizim için önemli. Bunu da çok duyduğumuz üçgenlerden. Burada, burası da direkt fıtıkların çıkış noktası.
Inguinal kanal, inguinal ligaman paralel yaklaşık dört santim uzunluğunda oblik e, aşağı doğru inen bir geçiş tüneli. Kadında round ligaman içinden geçiyor. Erkekte spermatik kord, ductus deferens, testiküler arter, plexus pampiniformis ve e, genitofemoral sinirin genital dalı e, bunun içinden geçiyor. Bu fotoğraflarını Metin Ertem hocamızın e, cerrahi ders notlarında koyduğu fotoğraflardan aldım. Güzel e, açıklayıcı anlatıyor diye. E, ön duvarını eksternal oblik aponeurozu, arka duvarını fascia transversalis, tavanını internal oblik ve transvers abdominis'in lifleri, tabanını da inguinal ligamanın medial kısmı oluşturuyor. E, iç halka genelde e, kanalın girişi e, superior ve pubik tüberkül arasından bir hat geçirdiğimizde tam onun ortasına yaklaşık olarak e, rast geliyor. Dış halka dediğimizde genellikle palpe edebildiğimiz pubik tüberkülün kenarında, aslında e, dış halka diyoruz adına ama şekli biraz üçgen şeklinde. Demin bahsetmiştim, Hasselbach üçgeni Alman cerrah anatomistin ismini koyduğu bir üçgen. Neden önemli? Buradan direkt fıtıklar çıkıyor. Diğer adı trigonum inguinale. Sınırları demin söylemiştim. Lateralde inferior epigastrik arter, e, medialde rectus abdominis kası, inferiorunda da inguinal ligamandan oluşuyor. Yine karşıdan baktığımızda e, burada da e, pubik tüberkülü çalışmıyor herhalde. Çalışıyor mu? Pubik tüberkülü görüyoruz. Pubik tüberkülün yanında yine bizim için önemli olan şurada iliohipogastrik sinir. Bu genellikle kasın içine gömülü olduğu için yaralanması kolay. E, anterior yaklaşımlarda e, yaralanması kolay. Inguinal, e, inguinal, ilioinguinal sinir de burada spermatik kordun üstünde e, e, ilerler. Genitofemoral sinirin de genital dalı yine spermatik kordun bu sefer altında ilerler. Bunları biz açık yaklaşımda işte spermatik kordu e, çev-, e, arkasından geçerken çok e, nazik hareketlerle davranırız ki bu sinirlere e, zarar vermeyelim diye. Laparoskopik yaklaşımlarda da bu sinirlerin üstüne herhangi bir sabitleme yapmamaya özen gösteriyoruz. Dediğim gibi doksanlardan sonra laparoskopi hayatımıza girdikten sonra bu sefer zorla öğrendiğimiz bu dışarıdan katlar yerine bu sefer içinden e, biraz daha hayal etmeye başladık. Çünkü içeriden baktığımızda böyle bütün bu kaslar, her şey e, dışarıdan kat kat geçtiğimiz gibi e, kitabi gözükmüyor. İçeriden baktığımızda da e, burada önemli olan, pardon, Şöyle e, epigastrik damarların geç, geçtiği bölgeyi görmemiz gerekiyor. E, lateral umbilikal ligamanın içinden geçiyor bu epigastrik damarlar. Karından girdiğimiz zaman e, ister e, karın içi yaklaşım, ister e, preperitoneal yaklaşım olsun. İkisinde de bu damarlara zarar vermeden, ameliyatın ilk başında ortalığı kan revan içine çevirmemek için bu damarlara zarar vermememiz gerekiyor. Yine içeriden baktığımızda e, bizim için önemli olan burada eksternal iliak arter ve ven, testiküler arter ve ven e, ve e, başka bu aşamada periton üstündeyken göreceğimiz bir şey pek fazla yok. Periton soyulduktan sonra da yine baktığımız yerde şurada testiküler arter ve ven önemli. E, epigastrik arterin ve venin geçiş yönleri semi, e, semilunar çizgi üzerindedir. Yine iki tarafta eksternal iliak arter ve ven yaralanmamasına dikkat etmemiz lazım. Zaten düzgün diseksiyonlarda bunları çok fazla görmüyoruz. Yine şu alanda e, Hasselbach üçgenini, yani direkt fıtıkların çıktığı alanı görüyoruz. Burada e, fıtık noktaları ve komşulukları yine bu karşıdan baktığımız bir alan. Direkt hernilerin pardon ya, direkt hernilerin çıktığı alan, indirekt herni iç halkanın yanında. Sinirlerin girişi, şurada pubisi düşünürsek, sinirlerin girişi genitofemoral, femoral dalı, lateral kutanöz e, sinir, bu da kalçaya his veriyor. Spermatik damarların yine girişi, genellikle bunlar indirekt fıtıkta karşımıza çıkıyor. Direkt herninin yerleşimi biraz daha farklı. İçeriden ve dışarıdan tekrar bu oluşumlara baktığımızda iliopubik trakt bizim için önemli. E, laparoskopik yaklaşımda daha çok görebileceğimiz iliopubik trakt, inguinal kanal yine iç halka ve kaslarımız. Diğeri yine karşıdan yaklaşım, anterior açık yaklaşım. Burada da tekrar size e, fıtık bölgelerini, burada indirekt e, herni, öbür tarafta direkt herni, e, in, e, fıtık bölgelerini kısaca gösterdim. Yine içeriden yaklaşımda e, direkt fıtığın yerleşimi, inferior epigastrik damarların karşıdan görünümü, e, median umbilikal mesaneye giden ligamanımız, yani bizim mihenk taşlarımız ilk başta trokar girişini yaptığımızda. Bu da preperitoneal girişte, işte demin gösterdiğim alana e, girdiğimizde Pubis, mesane ve bizim açtığımız şu, şu alanı açarak preperitoneal alana giriyoruz. Yani geldiğimizde de deminki gibi açılmış hali, burada mesane ve bu alanın genişlemiş hali. Ee, bu e, fıtık cerrahisinde inguinal e, laparoskopik yaklaşımda bizim için önemli olan bir doğum üçgeni dediğimiz kanama riskinin olduğu alan, bir de ağrı üçgeni dediğimiz işte sinirlerin geçtiği bir alan var. Bu da e, birazdan gösterecekleri için ben bunları hep böyle kısa kısa geçiyorum ama çok e, tipiktir. Bu spermatik damarları şöyle aldığımızda onun lateral tarafında ağrı üçgenimiz, medial tarafında da e, vaz deferensle arasında kalan alanda da damarlar altında olduğu için doğum üçgeni, yani ölüm üçgeni bir nevi. Burada kanama, burada da sinirlere zarar vererek kronik ağrı yapma riskimiz olduğu için önemli bölgeler. Bu bütün e, anlattıklarımı, yani bütün bu işte inguinal ligaman, vaz deferens, spermatik e, damarlar, ağrı üçgeni ve e, doğum üçgenini anlatan şu şu alanı, inguinal ligamanı şu alanda baktığımızda, karşıdan baktığımızda bizim için önemli olan epigastrik damarlar. Epigastrik damarların altında işte spermatik damarlarla vas deferensin damarları arasına arasında ana damarlarımız olduğu için buraya çok dikkat ediyoruz. Diseksiyon sırasında da e, sta, e, herhangi bir sabitleyici koyma, koyma sırasında da lateralinde de e, ağrı üçgenimiz. Orada da sinirimiz geçtiği için oraya dikkat ediyoruz. Ben burada bir de e, rahmetli dayımı burada tanıyanlar, e, belli yaşın üstündekiler tanırlar. Laparoskopi öncesi dönemde sporcu fıtıklarıyla özel ilgilenirdi. En son da bu, bu otelde bir kongrede yine hep birlikteydik. Öyle gelince onu da anmak istedim izninizle. Teşekkür ederim.